Fazıl ne yaptın? Ne var ya? Ha, geçen insan adamlar gelmişler diyor. Bunlar da başkaları aldılar.
Ha
Aynı sistem aynı. Deliye döndü bak sesini duyunca. Bunlara 1196 lira mı ceza yazdık Faruk? Öyleydi değil mi?
1136.
1136. 700 de tazminat. Adamı da görsen dersen dilenci.
İki tane daha yakalarım.
Gülüm sarayda ben çobanıdım. Ya bir keklik var. O cücüklerini dedim hani tutun.
Var. Orman ve Su İşleri Şube Müdürlüğü olarak av sezonunun kapalı olmasına rağmen arazideki denetim ve kontrollerimiz devam etmektedir. Özellikle bu mevsimde ilimize pancar ve fasulye çapalaması için Güneydoğu illerinden gelen vatandaşlar yanlarında anaç keklik diye tabir ettiğimiz keklikleri getirerek bizim bu bölgelerde keklikleri örttürerek etrafına kurmuş oldukları tuzaklarla yanlarına gelen diğer keklikleri yakalamaktadırlar. Bunun için de denetim ve kontrollerimiz devam etmektedir. Çayırlı ilçemiz Sırataş köyünde bir ihbar üzerine arkadaşlar bölgeye gittiler. Burada canlı mühre keklikle keklik avlayan ve yakalamaya çalışan vatandaşları iki keklikle beraber yakaladılar. Keklikler şu anda elimizde. Bunları bizim bakanlığımıza ait üretim istasyonuna göndereceğiz Malatya
Adamı da görsen dersen dilenci.
Gülüm sarayda ben çobanıdım.
iline. İki kişiyle beraber iki keklik için toplam 700 lira tazminat cezası, kişi başına da 1136 lira idari para cezası uyguladık.
Ya bir keklik var. O cücüklerini dedim hani tutun bir tane de verin.
İlimiz yaban hayvanları yönüyle zengin illerden biri. Şube müdürlüğümüz olarak bu zenginliği gelecek nesillere taşımak, sürdürülebilirliğini sağlamak için gece gündüz demeden denetim ve kontrol faaliyetlerimiz devam etmektedir.